Ahmed Cevdet Paşa kimdir? Osmanlı'nın dahi devlet adamı, Türk devlet ve ilim adamı, mütefekkir, tarihçi, hukukçu ve şairdir. Asıl adı Ahmet olan ve Hacı İsmail Ağa ile Ayşe Sümbül Hanım'ın çocukları olarak, yirmi yedi Mart bin sekiz yüz yirmi ikide Bulgaristan sınırlarında bulunan Lofça'da dünyaya gelen şair, Lofça'da ilk mektebini bitirdikten sonra, Müftü Ömer Efendi'den bazı medrese dersleri aldı. Tahsilini tamamlamak üzere İstanbul'a gelen ve bin sekiz yüz otuz dokuzda Fatih Camisi'nde medrese eğitimine başlayan mütefekkir, Cevdet mahlasını İstanbul'da öğrenim gördüğü sırada şair Süleyman Fehim Efendi'den aldı. Ahmed Cevdet, İslami ilimlerin yanı sıra matematik, astronomi, tarih, coğrafya gibi ilimleri de tahsil ederken, o yıllarda meşhur olan Murad Molla Tekkesi'ne tatil günlerinde giderek Arapça ile Farsça öğrendi ve Mevlana'nın Mesnevisini bitirdi. Henüz yirmi iki yaşındayken kadılığa başladı. Ahmed Cevdet Paşa, henüz yirmi iki yaşındayken bin sekiz yüz kırk dörtte Rumeli Kazaskerliğine bağlı Permedi Kazası kadılığıyla devlet hizmetine başladı. Bundan bir yıl sonra müderris olarak İstanbul camilerinde ders vermek hakkını elde eden ilim adamı, on üç Ağustos bin sekiz yüz ellide Meclis-i Maarif Azalığı ve Darülmuallimin Müdürlüğüne getirildi. Bugünkü adıyla öğretmen okulu olan Darülmuallimin Müdürlüğü süresince mektebi kısa zamanda ıslah ederek, mektebe giriş ve imtihan usullerini yönetmeliklerle belirleyen Ahmed Cevdet, Encümenki Daniş'e, Osmanlı Akademisi, asli üye seçildiği bin sekiz yüz elli birde Fuat Paşa ile ilk Osmanlı grameri sayılan, üç lisanın, Türkçe, Arapça ve Farsça gramerini açıklayan Kavaid-i Osmaniye adlı eseri hazırladı. Ahmed Cevdet, bin sekiz yüz elli altıda Galata Kadısı oldu ve o yıl evlendiği Rabia Adviye Hanım'la Ali Sedat, Fatma Aliye ve Emine Semiye adlarında üç çocukları dünyaya geldi. Mekke Kadılığına bin sekiz yüz elli yedide getirilen ve aynı dönemde devrin kanunlaştırma çalışmalarını yürüten, Mecliste Alici Tanzimat üyeliğine seçilen Paşa, bin sekiz yüz altmış birde İstanbul Kadılığına terfi etti. İbn Haldun'un Mukaddime eserini Osmanlı Türkçesine tercüme etti. Bir süre Takvimki Vekâi'yi ıslah için kurulan komisyona üyelik yapan Ahmed Cevdet Paşa'nın oğlu Ali Sedat Bey yazdığı mantık kitaplarıyla tanınırken, kızı Fatma Aliye Hanım ise ilk Türk kadın romancı olarak edebiyat tarihine geçti. Şairin diğer kızı Emine Semiye ise, Avrupa'da öğrenim gördükten sonra İstanbul'da öğretmenlik, Selanik'te öğretim müfettişliği yaparken, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nde görev alarak siyasette ilgilendi.
İbn Haldun'un Mukaddime adlı eserinin Osmanlı Türkçesine tercümesini yapan Ahmet Cevdet, teftiş için gönderildiği yurt içi ve yurt dışındaki denetlemelerinde ve ıslah faaliyetlerinde de gösterdiği başarılara bağlı olarak ikinci rütbeden Nişanı Osmani ile ödüllendirildi. Bu başarılardan sonra Sultan Abdülaziz tarafından Şeyhülislamlığa getirilmesi beklenen Ahmet Cevdet Efendi, bin sekiz yüz altmış altıda İlmiye sınıfından Mülkiye sınıfına nakledilerek paşa oldu ve Maraş, Urfa, Zor Sancakları ve Adana eyaletinin birleştirilmesiyle oluşturulan Halep Valiliğine tayin edildi. Devrin önde gelen fıkıh alimleriyle Mecelle-i kaleme aldı. Ahmet Cevdet Paşa, iki yıl süren bu görevi sırasında yeni valiliğin teşkilatlanmasını gerçekleştirdi ve bin sekiz yüz altmış sekizde yeni kurulan Divanı Ahkam-ı Adliye'ye Danıştay, başkan tayin edildi. Bu vazifede adliye ve hukuk sistemini devrin ihtiyaçlarına göre düzenlemeye çalışan Ahmet Cevdet'e şöhret kazandıran gelişmelerden biri de Hanefi fıkhına dayalı bir kanun kitabının hazırlanması gerektiği düşüncesini ortaya atması oldu. Bu düşüncesi kabul edilen mütefekkirin başkanlık etmeye başladığı, devrin önde gelen fıkıh alimlerinin de yer aldığı Babıali'de teşkil edilen Mecelleci Ahkam-ı Adliye Cemiyeti, Mecelle'nin ilk dört kitabını yayımladı. Mecelle'nin hazırlandığı süre içinde her türlü devlet işlerinin kendisine danışıldığı bir merci durumuna gelen Ahmet Cevdet Paşa, bin sekiz yüz yetmiş üçte bugünkü adıyla Milli Eğitim Bakanlığı olan Maarif Nazırlığı'na getirildi. Bu tarihten sonra da farklı zamanlarda Adliye, Maarif, Evkaf, Dahiliye, Ticaret ve Ziraat Nazırlığı görevlerinde bulundu. Ünlü şarkiyatçı Bernard Lewis tarafından dahi hukukçu olarak nitelendirilen Ahmed Cevdet Paşa, bin sekiz yüz seksende Adliye Nazırlığı döneminde Osmanlı'nın ilk modern hukuk fakültesi olan bugünkü adıyla İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin kurulmasında büyük çaba sarf etti. Ahmet Cevdet, Osmanlı'nın son dönemine tanıklık etmiş bir aydın olarak, bulunduğu her makam ve oturduğu her koltukta ıslah edici ve kural koyucu olarak anıldı. Ömrü boyunca önemli hizmetlerde bulunan, bin sekiz yüz doksanda siyasi ve idari vazifelerden emekliliğe ayrılıp vaktini çocuklarına ve bilimsel çalışmalarına ayıran Paşa, yirmi altı Mayıs bin sekiz yüz doksan beşte Bebek'teki yalısında vefat etti ve cenazesi Fatih Camisi haziresine defnedildi. Ahmet Cevdet Paşa'nın mezar taşında günümüz Türkçesiyle, baki olan odur, Allah'tır. Asrımızın İbni Kemal gibi bir bilginiydi. Yazık ki yaşamını kaybetti. Şair ve yazardı, geride birçok eser bırakarak kendini üstün sıfatlarla süsledi.
Nihayet takdire, ölüme rıza gösterip Allah diyerek cennete gitmeye karar verdi. Onun ölüm tarihini yazan kalem kırılsın ki Ahmed Cevdet Paşa vefat etti. Sene bin sekiz yüz doksan beş gün pazar, ifadeleri yer alıyor. Kaleme aldığı raporlar, bugün tarihçileri aydınlatacak nitelikte cevherlerdir. Edebiyat tarihçisi Nihat Sami Banarlı, Ahmed Cevdet Paşa'nın Türkçeyi sade ve temiz bir dil olarak görmek istediğini aktararak, dil ve edebiyat anlayışını şöyle anlatıyor. Cevdet Paşa'yı Tanzimat yıllarındaki mahallileşme cereyanının ilmini yapmış bir dil ve edebiyat nazariyecisi olarak tanımak doğrudur. Cevdet Paşa Kısası Enbiyasını kendi devri için çok sade ve güzel bir Türkçeyle yazarak, fikirlerini bizzat tatbik sahasına koymuş bulunmaktadır. Ahmet Hamdi Tanpınar da Paşa'yı, imkanlarının içinde mütalaa edildiğinde onu küçümsemek kabil değildir. Onun elinden geçen vesikaya veya kitaba tekrar müracaat etmek ihtiyacı hemen hemen duyulmaz. Ç. Okuduğu bir metnin can alıcı noktalarını bulup çıkarmakta oldukça mahirdir, şeklinde ifade ediyor. Tarihçi yazar İlber Ortaylı ise, iki bin on üçte kaleme aldığı köşe yazısında, Cevdet Paşa'nın hayatı Bebek'teki konağında yazmak veya Babıali'de adliye, marif, evkaf, dahiliye, ziraat nazırlıkları yapmakla geçmiş değildir. Genç yaşta en üstün rütbe olan Süleymaniye müderrisliği üstünde iken mülkiye silkine geçerek nazırlıklara ulaşan bu zatın bir bakarsınız Bosna'da, bir bakarsınız Suriye'de teftişler yaparken kaleme aldığı raporlar o gün devleti, bugün tarihçilere aydınlatacak nitelikte cevherlerdir, sözlerine yer veriyor. Başlıca eserleri: Tarihi Cevdet, Kısası Enbiya ve Tevarihçi Hulefa, Tezakirci Cevdet, Maruzat, Mecelle, Divançeci Cevdet, Kavaiddi Osmaniye, Belagatkı Osmaniye Kavaiddi Türkiye, Takvimcül Edvar, Miyarı Sedat, Dabı Sedat Ficil Milgadab, Hülasatül Beyan Fitelifil Kur'an, Eserki Ahdi Hamidi, İyeki Saadet, Malumatkı Nafya.